Boş.
At gece. Tamam go alak.
Heaven'da Heaven'da.
At Uğur.
Attım stun.
A boş büyük
Flash'ı
Oğlum öldün Eren
ihtimal, A
veriyorum beyler.
Heaven'a.
Flash attım.
boş büyük ihtimal, A boş büyük ihtimal. Relax, relax, relax. Heaven plant alıyorum direkt.
Eren bir suya bakacağım.
Bak ha ben gittim. Ben C T'ye giriyorum Uğur.
Atıyorum drone.
Tamam.
İçine atıyorum beyler, ayık olun.
Kanka karşıya nade atacağım gelmesinler diye.
Attım.
Go.
E, rampayı çekliyor adam kurtla.
Var burada iki iki Viper Bridge, Viper Bridge.
Oğlum gitmedi nade.
Dur dur sakin.
Öldü.
Nice.
Beyler main, main, main,
Stunlıyım.
Stunlayım, stunlayım.
main fazla.
Koştu koştu.
Main fazla.
iki iki Ero.
Tamam A, A koşuyorlar. Bir tane de C T şey. Nice Ero.
Nice.
Üçü de rampa büyük ihtimal beyler.
Side.
Uğur site'dalar Uğur.
Geldi yakın.
Nice job.
Nice oğlum. Nice
Main öldü.
Nice.
site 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 site.
Stun'ım var beyler, sakin. iki saniye.
Görmedim. Elbow'da, elbow'da adam.
Disiplin beyler üç v bir.
Elbow.
iki saniye stun.
Nice!
Nice.
Nice helal temiz.
Helal oldu. Görmüyorum. Side'da görmüyorum.
Drone'u trade'leyeceğim Caner.
Atıyorum drone'u.
Çok öldürtme drone'u.
Tamam attım drone'u. Tamam okey. Boş yakın.
Yani yavaş yavaş.
Boş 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 boş.
Baran C T belki holdlayabilirsin ha.
Backside boş boş.
Atmadım. Al bomb, orbu da al.
Ver orb'u da alacağım.
Atma smoke.
Tamam tamam.
At. Tamam atmayacağım atmayacağım. Fake aldım bir Baran.
City.
Uğur silah ver.
Atladı.
Heaven.
Öldü.
Uğur ghost ver ghost.
Nice oğlum.
Al.
Tepe bakıyordum.
At.
Go Baran.
Attım.
Nice oğlum temiz.
Nice oğlum. Çok iyiyim.
Ölme neydi?
Demedim neydi? Uğur shoulder açacağım.
Tamam okey. Sen yürüyün siz alıp beraber.
Kutu pikliyorum soluna. üç, iki.
Nice oğlum. iki mid iki mid.
İki mid mid agro mid agro mid agro.
iki mid, iki mid.
Büyük ihtimal hepsi ya.
A boş bu arada.
Büyük ihtimal hepsi büyük ihtimal ya.
B tek.
O da katılmıştır ya.
Omen da gelmiş olabilir bu arada.
Evet.
Smoke atıp evet evet.
Default'a bakıyorum.
Ya Uğur smoke açacağım.
Heaven'a beraber.
Smoke açacağım.
Heaven'a beraber. Heaven Heaven.
Uğur fake açıyorum, fake açıyorum.
Purple geldi. Eren stun at.
üç.
Stun veriyorum Rafters'a. Bekle. Pikle sola. Sola pikle.
Rafters var.
Ha pikleyemiyorum ki.
Heaven var.
Çekme yedim.
Andaki. Andaki beyler
Evet evet.
Neyse oğlum.
biraz daha ayık olalım ya.
Okey.
Adamlar mid agro yapıyor. Hadi.
Rampa tarafı tamam. Tamam çok iyi.
A P öldü.
Tamam Ero early kay early kay. Dodo burayı.
Tamam.
İkisine de bastım yalnız.
Kaydım ben daha ya.
Adam yine B'ye smoke yeniledi.
Ya zıplayıp alalım Dodo direkt drone atayım.
Go.
Zıplıyorum ben.
üç, iki.
Eren kaydım ayağa.
Sen niye kaydın oğlum? Neyse ki. Atıyorum Dodo drone.
At at.
Yanım var boys. Viper yakındı.
Burada kız soldan kırdı.
Kanka bir tık daha yavaş.
Stun'ım on iki saniye.
Viper
Beklerseniz
After çok iyi.
sağda
Dodo
ben sizin için
solur.
teksin.
stun atarım.
Ah lan. Üstümde adam. Viper de oradaysa iki A.
Viper orada orada. Geldi Viper yakın.
Ultisi var.
Onu bırak ya.
Öldü.
Nice oğlum.
Ulti
Baran ultisi
Ulti basacağım.
at ulti.
var.
Stun'ım bir saniye. Bekleyin. Stun tutuyorum.
Rotasyon geldi. Ha boş boş
Aa
Smoke attım.
boş.
işte boş boş.
Sadece C T at.
C T atacağım stun'ı. Stun attım C T'ye.
Biri ulti atabilir.
Çıkmış olur.
Elbow, elbow stun atacağım.
Çıkmış.
Stun attım ona.
Salva atacağım onu, salva atacağım.
Tamam sıkıntı yok beyler. Bir daha gireriz.
Yedim.
Caner rotasyonu kesiyor.
Tamam Caner iyi, Caner iyi. Evet. Gel beyler koşacağım önden.
Sağ tarafa şok atıyorum.
Koşacağım.
Flash atıyorum önümüze sağ tarafa.
At.
Attım.
Nice Caner.
Oğlum nerede?
Bir.
Sağda beyler vurun lan.
Öldü.
Nice oğlum Caner. Vent dikkat Caner o.
Nice nice.
Açık kuruyorum aslında.
Hocam ya.
Çıktım map'ten tamam. Heaven Gap şu
Ha
Hey Heaven
an.
C T'de trap'im var.
gelir.
Heaven Gap.
Nice share.
Tamam.
C T stun atar çıkarsın Zur.
C T yamuk stun atacağım.
Görmüyorum C T Uğur, bakıyorum.
Attım.
E, gelmiş arka arka.
Rampa, rampa.
Vuracağım onu.
Vurmaya çalışıyor ya. Nice oğlum.
Nice oğlum, perfect round.
Helal.
Drone'a flash vereceğim.
Ver Uğur.
Attım.
Ha yakın iki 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 A P'ydi bu.
Stun attım.
Çok iyi.
Çok attım. Flash veriyorum bir de kutuya.
İki backside, iki backside.
Attım.
Stun attım.
Backside'e stun attım.
Bir tane daha side omen, side omen, side omen.
Backside evet evet.
Öldü.
Nice kötü.
Helal oğlum lan sana. Aferin Dodo.
Ha C T'deler.
Baran late'de vur adamları Baran.
C T'deler.
Oynatma oyunu. Diye bakıyorum. Diğer eksi
yirmi
İkisi de mi?
bozmuyor.
saniye.
İkisi de mi C T?
Evet evet C T. Öldü biri.
Bravo oğlum.
Aron'un yanına gidiyorum. Erosun biraz daha yakın.
Ha gel main'e çıkalım ya. Bomba açık zaten.
T P'm var ya kanka.
Aro yanına geliyor.
Tamam ya.
Biraz ölebilirsin istiyorsan daha bokunu çıkarmadan.
Ha, öl.
Sever screen is off.
Stun tutacağım. Nereye istiyorsunuz stun?
Elbow veya C T adam hala.
Açacağım screen'i.
Elbow'u C T sağ atıyorum. Baran. Diğerleri yemedi.
Boş screen. Ha.
Evet oğlum kutu çok iyi. Adamlar
Nerede oğlum bu?
Ah lan.
acayip off kaldı bu arada. A P
Soldaymış.
Çok iyi ulti attın ha.
save'leyemediler falan. Zaten tamam olur.
Tamam o zaman venti saldım. Şöyle yap.
Stun tutuyorum buraya.
Kurt
Heaven
Sola geçen yok, sola
attı.
pikledi biri.
geçen yok, sola geçen yok.
Kırdım kırdım gel çıktım da.
Yakın A P olur.
Pikler. Drone atacağım. Lan drone attım.
Kutu atıyorum.
Stun tutuyorum hala.
Smoke'la yakın yakın yakın.
Stun attım. Stunlı stunlı stunlı. Yüzde yüz. Flash veriyorum backside'a.
Dodo cage açtım.
Attım kutuya.
Tamam sakin.
Gel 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 direkt gel direkt gel çık.
Burana bakıyorum, burana bakıyorum. Baran sal sal bana bıraktım. Hiçbir şey yap.
Tamam sağ ol.
Beyler beyler ben late mid'e gideceğim.
Backside da boş. Bottayım.
Ha burada bıçak atıyor Under Heaven'da.
Smoke açacağım oraya.
Çıktı öldü.
Ha çıktı. Oğlum.
C
Öldü öldü.
C T çıktı, C T çıktı.
T çıktı ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Çıktı geri kaçtı ya.
Backside backside burada burada.
Sola sola backside solda.
Tamam öteki de C T, öteki de C T yüzde yüz. Bu modum
Stun atacağım
Baran stun attım onu.
tetiklendi.
backside'e.
Bu mod C T yakın, C T yakın bu modum tetiklendi. Heaven'a gider de anlayın.
Tamam smoke atacağım Heaven'a.
Bekle bekle bir şey yapma bir şey. Kuracağım salvo atıp kuracağım.
Tamam Heaven bende.
Tam City'ye double salvo atıp kurdum.
Tamam.
Kapalı kurdum.
Boş city.
Satchel'la arka geçer.
Kanka çok zor.
Zor gibi ya.
Bu modum tetiklendi C T'ye
C
Evet evet çok zor.
Baran.
T full oldum. C T full oldum.
O sesi de duyar ya Ero. Oradan.
Tamam C T full oldum.
Heaven'a shoulder'ım Ero. Rahatlatıyorum seni.
Tamam güzel güzel. Aynen.
Kontağa çıkarsın.
Sen Baraya yük ol.
İki yere de.
Smoke açtım şimdi rahat rahat otlarsın.
Büyük ihtimal A P S biliyor ha.
Evet. O dursun Ero hiç açmasana.
Aynen aynen.
Hiçbir şey yapma.
Şey de olmasın.
Hazırlanın bitişine doğru atacağım. Bitiyor şu an.
Direkt basacağım ultiyi. Basıyorum.
Ha default default kaçıyor da City.
Nice nice.
Ay, backside backside.
Backside.
Stun veriyorum ona. Attım.
Backside,
Stunlı.
Stun attım.
backside. Backside default Heaven tarafı. Beraber, beraber çıkın.
Backside stunlı. Çıktım.
Backside yaşıyor Viper.
Daze'liyim daze'liyim.
Eren.
Pillar bir tane. Default öldü. Backside.
Öldü.
Nice oğlum.
yirmi canım var.
C T çıkıyor.
Çıktı backside adam.
Ero
Heaven, Heaven A P, Heaven
Bir tane de
piklerim senden.
A P.
Rafters var. Beraber.
iki Ero iki.
Ya oğlum.
Sanım var Evan'da, tutuyorum.
Adam bu arada backside'da var ya Home'un yüzde doksan. Kusuma
Tamam.
Aa yürüdü,
attım böyle.
Ha, Baran'a bak.
rampa yürüdü.
Tamam.
Oğlum.
Oğlum bendeki adam.
Direkt buraya girelim ya. Ero at at smoke.
Rafters'ı stunlarım.
Z'ye salvalayacağım.
üç A, üç A boys, üç A.
Z salvo, Rafter salvo Dodo.
At at.
Attım.
Ben de attım stun Rafters'a. Çok attım aşağıya.
İki yap, iki yaptım.
Arkana alıyorum Dodo. Öldü öldü.
Omen backside.
Flash atıyorum Under, attım.
Stun attım Dodo. Arkan gelemez.
Uğur gel.
A, backside.
Backside, backside.
Sen de default
Default'a flash atıyorum. Attım.
Aa, aa, bu kutu üstünde.
backside.
Ay.
Backside artı tahta. Deep backside yaşıyor Eren tahta.
Half H P backside.
Tahta tahta.
Backside, backside.
Eren bekleyeceğim onu.
Backside, backside, backside.
Öldü.
Nice.
Hap ağaç lan. on beş saniye beyler.
Gel Uğur gel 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 kur direkt smoke aç.
Arkanız gelir, arkanız.
Kapalı kur, kapalı.
Kapalı kurdum.
Eren arka dikkat Eren. O yürüdü galiba direkt.
Eren galiba C T duydum ya.
Yürür şu an ya.
Uğur gel gel ben yanıma gel yanıma gel.
Emin değilim.
Heaven'a pick atacağız gel.
Neredesin?
üç
Geldim.
Aa C T çıktı.
iki A gel.
T T.
Ses ver, smokeçı.
Gel gel sola gel sola gel sola gel sola gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bayağı sollu mu?
İyisiniz ha.
Geldi. seksen. I N T lan.
Oh lan.
Evet. Evet.
<clears throat> Ero yıldızını al midden.
Bu yakınlarda bu arada ha.
Yıldızını al midden.
Belki stun atarım diye tutuyorum da.
Yok yok alma ya. Direkt reaksiyon gitmesin.
Baro sen beni trade demeye çalış. Uğur sen de smoke'tan vurmaya çalış adamı.
Drone atıyorum. Aa Fade burada, Fade burada tek mid.
Hazır mısınız?
Tamam ben tam tersini yap.
Viper tek, Viper tek.
Ben vurmaya çalışacağım smoke'tan.
üç,
Kırdı direkt.
Ha.
iki. Maildi. Yani ne yap?
Diyemedik ya.
Caner Caner bence A dönebiliriz ya.
Onu
Baskı yiyecekler.
ee, dönek tamam. Çok zor round oldu.
B main baskısı yiyecekler. Ee, ben hatta tam A'ya girmeden önce B'ye star koyacağım sonra A'ya koyacağım ya. Sikerim.
Ha A P Heaven'dan hala holdluyor büyük ihtimal A'yı.
otuz beş saniye.
Evet.
Geliyorum. Kanka cage'im var. Fake de
Kanka hatta ben şu
Yok yok.
dojlarız ha.
mid'de düele gireyim ya. Bu round gelmeyecek böyle.
Gir gir gir.
Ero fake açsana Heaven'a.
Tamam açıyorum. Hazırım.
Aç.
Açtım.
Bende bir tane. Çok iyi timing aldım.
Flash atıyorum bir tane.
Çok iyi timing aldım. Mid'i bıraktı büyük ihtimal.
Attım.
Baran önümüze de fake açayım.
Öldü. Operatör öldü.
Tamam yavaş yavaş.
Beyler vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Eren Heaven smoke atma.
Stun attım.
Vuracağım. Atma Evil Smoke.
Aa attım valla.
on saniye.
Attım valla.
Smoke'un içinde.
Solda flash atıyorum.
Gel Baran gel.
Attım.
Oğlum bu ne?
üç üç üç.
üç üç.
üç side üç side üç side.
İkisi de.
O da o da elbow.
Bak lan. Ah lan enti.
I N T kanka.
Ah.
Enti enti.
dört yapmışlar.
Oh lan var ya, eli alacaktım ya.
<clears throat>
Evet.
Ya kem atacağım bir yolun ortasına ya.
Tamam.
Görmüyorum değil. Ortalar görmüyorum şuralar.
Tamam tamam tamam. Side'a ulti koyacağım bu arada Dodo.
Ben de Heaven ulti atacağım.
Satchel'ım var.
Bir salvo atacağım öylesine.
Çekme atacağım.
Wall açtıracağım. Beklesene. Bir donate salvo atacağım.
Aynen güzel güzel.
Açmıyor.
Devam
Açmıyor.
A P hold diyor olabilir
piklesene Caner.
A P oluyor olabilir de nerede
bir yerden.
Bekleyin bana söyleyin.
olacak ki? Tamam Dodo side'a ulti koyuyorum. Elbow gap salvom yok.
At at. At at Eren aç smoke'ları.
Ero stun at. At smoke'ları.
Bekle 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 bekle.
Bekliyorum.
Bekle. Atıyorum. Kuti önümüze fake atacağım Kuti.
Attım ultiyi de.
Fake açtım önümüze. Çekme attım Heaven'a.
Gel çıkıyorum. T T Reis. Ha yakın.
Öldü yakın.
B T çıktı.
T T Reis.
Elbow, elbow adam, elbow.
Stun attım arkasına. Ero zıplayacağım buradan. yedi yedi stun yedi galiba.
yedi stun'ı yedi.
Kanka kuruyorum.
Kaçtı galiba ya City'ye.
Yemedim.
Yemedi Caner. Çok iyi oğlum.
Nice.
Caner kuruyorum.
Donate attı, donate ulti attı.
C
Caner survive açacağım
C T yakın.
T iki.
sayda.
C T yakın.
Survive açacağım birazdan.
Bir Heaven bir C T.
Elbow bende.
Bakıyor Caner.
Bakıyorum Caner koşamaz.
Bir tane daha al, al, al can, al can.
Nice try.
Ah lan.
Nice try.
Al.
Nice try. Sıkıntı yok.
N T N T.
Ero, mide
Açacağım şimdi.
Flash attım.
Ero smoke, Ero smoke.
Açtım. Açtım.
Salvam var mide.
Flash attı.
Oynuyor mu?
Yok.
Benim içine girme baskısı verdim.
Var var yakın yakın.
Stun attım.
Drone atacağım Ero.
At at.
Geri kaçtı. Var var yakın mid.
Geri çıktım. Çok da veriyorum. Baran için çok iyi.
Baran sendeler Baran.
Bir tane daha kanka. Koştu biri.
Nice nice.
Bir kişi koştu.
Beyler bu
Kuti her türlü sen hızlısın.
Dönüyorum ben de.
arada smoke açtım. Smoke
Caner
O da bir kişi duydum
açtım.
Z geçsene sen.
sadece.
Tamam dön dön Uğur dön. Ben alacağım tekrar.
Bir kişi duydum ha.
Giriyor mu A? Tamam duruyorum Ero senle.
Hayır.
Bilmiyorum.
Bir kişi duydum koşan.
Raze ultisi var. Çekme açacağım direkt main'e.
Heaven'dayım ben. Ulti sanım on beş saniye. Gelince Under'a atacağım. Adamlar girerken.
Ha, Eyüp'le bek.
Bir can bir can headshot attım onu yüz otuz beş bir can.
Nice. Heaven.
Tamam tamam tamam. Ses şu an, ses şu an.
Ben sanım beş saniye.
Koşmadı koşmadı.
Koşamaz bir canı var ya. İmkanı yok takılacak shift.
Görmüyorum be Heaven.
Vent var. Vay, boş
Eren direkt star diyeceğim.
Tek tek tek.
yapıyor. Boş yapıyor. Boş boş yapıyor.
Eren
Giriyorlar galiba.
Attım
Aa yok.
star star star.
attım Uğur attım.
O beni, o da beni star. Under'da, Under'da. Eren under pikliyor.
Ha çekil Caner çekil Caner çekil.
Knee box.
Bir tane daha backside.
Smoke içi iki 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 bingo bingo bingo.
Kapalı kuruyor.
Stun attım Dodo default'a. Sola bakıyorum.
Kaldı orada.
Bir daha default, bir daha default.
O da default default tutuyor.
Default beyler. Bir ultisi var.
Caner senleyim Caner.
yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi.
Ya ben gerideyim.
Legli.
Reload atıyor ya. Direkt dibine
Helal.
Pillar'da bir canı var.
gireceğim Bara, dibine gireceğim.
Tamam yürü yürü salona bakıyorum.
Heaven'da yanlışlıkla ses yapabilirsin.
Yaptım.
Bir can. yüz yirmi. Bir body.
Yürümüş yürümüş, default yok.
Vuracağım vuracağım vuracağım. Nerede oğlum?
Backside olur. C T yürümüş
Backside back.
Under'a dikkat var.
olur. Dino'da falan.
Bara C T dikkat şu an.
Backside sol yoksa Caner oturacak para.
Kuracağım. Salvo atacağım City'ye Bara kuracağım.
C T yürümüş.
Heaven'a bak.
Oğlum şu kapalı plantte.
Ulti açacak bu arada.
C T'den at, sıkıntı yok. Caner koruyor bizimki.
Alamadım yeri.
Bir can Baran.
Tamam tamam.
Nice
Nice.
Nice.
oğlum, A P'm var
A P
Helal beyler.
Baran.
al.
Baran. Dino'da A P.
Tamam onun ultisi var.
Görmedim.
Çok iyi bu arada senaryo.
Ölmüyorum bak. Fight almıyorum şu an.
Tamam City, City Gap aynen Uğur.
Hatta biraz çekildim.
Sen hard kapan. Bizimkiler B'de kapandı. Şu an A smoke.
Smoke.
Smoke attı. Ulti tutuyorum.
Uğur ulti atıyor.
Attım.
A, A var A var A var A var A var.
Çekme attım.
Var var bayağı var.
Nice Uğur.
Sana atıyorum önüme.
Çok iyi.
Attım.
İki tane site işi.
Main.
Side.
İki tane o. Bir site bir tane o.
Uğur stun açacağım.
Ya.
Kuruyor Eren. Viper kayıp.
Viper var mı bilmiyorum ya.
Viper Heaven'daydı.
Viper main'deydi.
Heaven'daydı.
Viper main'deydi.
Tamam main'deymiş.
Onunla fightlıyordum.
Tamam Kuti ultim var ha.
Ha gelemez o zaman ya. Hemen.
Kuti bak ben ulti atayım.
Baran silah arayacağım bir.
Ero elbow en yakın silah. Şey Ekuti.
Baran kontak çıkmayı deneyelim ya abi.
Ha ulti atıyorum ya.
Hayvan sumo atmış. At at istiyorsan at.
At. Aa Heaven smoke attı güzel.
Bomba Tamam bomba rampa plant ha bu arada. Viper oynamak zorunda sizde. Ero sen git vuruyor. Aa Under Heaven.
Under.
Under.
Viper. Ero gördü seni adam.
Ah lan seksen kutu.
Açıktaydı. Seyle seyle.
Nete nete.
Elbow'a kaydı. Ah.
Göz.
Göz atıyor. Hmm, çok kolay aldı venti.
Yok almadı alma. Geçmedi bence.
Tamam okey. Çok iyisin lan. Beyler geriye çıktım ya bu arada. Alırız bence buranı direkt.
Kanka deneyecek bu Viper şu an bir yerde.
Eğer vent geçmediyse daha geçen. Mid yakın.
Tamam tamam.
Kutu kontağına çık çıkmayacağım. Satchel'ı çıkar mısın?
Çıkarım ben çıkarım.
Ben flash tutuyorum direkt. Rahat çık diye.
Şu middeki
Abi
Mid var.
fake aldım bu arada.
Viper burada.
Fake aldım.
A'da mı deniyor? Her şeyini açtı.
Evet evet.
Mid smoke.
Giriş geldi. Bir daha bir daha.
Flash attım.
Nice. Kapandı Mart.
Bir daha.
Baro Heaven'a ölürsün Baro.
Kutu oldum.
Vent'ten hızlı gelen ölürsün. Dikkat.
Kutusdan tutuyorum.
B main.
Ben anı shoulderlayacağım Baro, rahat ol.
Uğur Uğur in aşağı istiyorsan. Hay Under'a.
İndim.
Omen B main.
Baran burama bakıyorum. Rahatsız mısın?
Stun tutup çıkayım mı?
Yo yo iyiyim ben.
Sana kalmış orası.
Tamam.
Altta trap'im var Caner.
Tamam.
Hatta yaşayacağım.
Daze attı Heaven'a. Viper için attı bir tane. Buraya Daze attı. Shoulder attım Baro.
Viper Heaven'a yürümedi.
Ero B main aldım Ero.
Smoke attı buraya.
Ero
A var, A var.
Aa kırdı kırdı.
çıkarsan oradan B main alacağım.
Aa var.
Dönüyorum aya, dönüyorum ben.
Tamam.
Beyler.
Heaven'a da izin var mı Uğur?
Şu, şu an görmedim.
Ben Heaven'a
Ero al Heaven
Var,
buradan bakıyorum.
al bakıyorum.
var.
Tamam girmedi daha. Şu an ses yok.
Öldü Heaven.
Duran attım, duran attım, duran attım Baro. Uğur sana.
Bomba düştü. Heaven'a stun attım.
Bir tane B main bir tane B heaven.
Heaven'a stun attım.
Burası yok.
B main B Heaven diyor. B Heaven B Heaven B.
Heaven, heaven, heaven.
Caner iki.
Hepsi mi ki?
Evet evet.
Tamam tamam.
Öldü.
Hey nice.
Nice.
Nice oğlum.
Var var var. Caner hızlı geçecek.
Vent uçtu.
Bir de uçtu bir de uçtu.
Mid'e stun verdim. Mid'e stun verdim.
Caner geçti bu arada Caner.
Atma oğlum lan.
Büyük ihtimal geçti.
Tamam tamam Baro.
Nice shot oğlum.
Öldü Baran.
Dinlemiyorsunuz.
Ultim var ona, ultim var.
Vent'e dikkat.
Gel al. Vent gap Barozi.
Kutu Z'deyim.
Bu arada Breach B main'den attı ha.
Gel.
Ray,
Vent'e gireceğim Baro.
Gir gir gir.
Raze Vent'i aldı.
Smoke açtım buraya ya.
Görmedim Baro.
Adamın Daisy yirmi iki saniye geliyor.
Bir at oğlum. Vent atladı Baran. Vent vent.
Koşamıyorum ben.
Vent koşuyor lan. Ulti koydum Baran.
Vent iki.
Uğur git, Uğur git.
Geliyorum. Flash vereceğim üstünüze. Atıyorum. Attım.
Yat.
Nice.
Helal
Kalk kapat o
Beyler,
lan sana.
bilgisayarı.
beyler şu biraz daha kulak verin.
Ha yakın fade fade üç iki üç üç üç.
Baro salvam var. Salva atıyorum.
Çekme attım, çekme attım, çekme attım.
Smoke smoke çekme bir şey yap.
Smoke yok, cage var.
Baro cage aç la.
Açtım.
Gördüm.
Koşuyorum.
Girdim side'a Baro, stun tutuyorum.
Ha Viper sızdırdı. Heaven'a Viper'ı sızdırdı galiba.
Evet evet Heaven'a Viper'ı sızdır galiba. Shoulder attı Viper burada. Hayır Viper burada. Girecekler.
Eren smoke var mı? Çıkarım fight'a.
Stun atıyorum Under'a. Attım. Under'a stun verdim. Stun üç, stun iki.
Giriyor, hepsi yedi, hepsi yedi.
Evet kontanza çıkacağım Caner.
Girdi girdi iki. O da side default.
Öldü bir.
Side side.
Öldü.
Nice. Helal.
Kapanış skoru da CyderX'ten çıkıyor. Eternal Fire çok zor bir mücadelede iki farkla harita sonunda rakibini yenmeyi başarıyor.
Yani e, çok zor ama çok önemli bir mücadele her iki takım için de ve e, kazanan Eternal Fire oldu. Tabii.